İnsan kalbi vücudun en etkileyici organlarından biridir ve güçlü bir pompa mekanizmasıyla her gün yaklaşık 100 bin kez atarak 7500 litre kanı vücuda dağıtır. O kadar güçlüdür ki bir arter kesilirse kanı yaklaşık 7-8 metre uzağa fışkırtabilir. Kendi elektriksel sistemi sayesinde vücuttan çıkarıldığında bile kısa bir süre atmaya devam edebilir. Bu harika organ ortalama bir yaşam süresi boyunca yaklaşık 2,5 milyar kez atar ve yorulmadan çalışır. Kalp beynin yardımı olmadan da çalışabilir. Çünkü kalbin kendi doğal pil görevi gören sinoatrial düğümü vardır. Bu nedenle tamamen beyinden koparılmış olsa bile doğru koşullarda bir süre atmaya devam eder. Bu yüzden kalp beyin ölümü gerçekleştikten sonra 48 saat daha çalışmaya ve organlara kan pompalamaya devam eder. Ayrıca kalp nakli yapılan bir kişide yeni kalp orijinal sinir bağlantıları olmadan da sorunsuz çalışabilir. Daha da ilginci, her kalp atışı sırasında üretilen elektrik düşük voltajlı bir ampulü anlık olarak yakacak kadar güçlüdür.